Alınan bu karar ile çalışan kadınlara evde oturun mu denmektedir? Kadınlar için çalışıyor olmak bir imtiyaz mıdır?
Çalışan anne babalar çocuklarına tam gün hizmet veren etüt okullarının kapatılmasını protesto etmek için İstiklal Caddesi'ndeydi.
Bakıcı değil, öğretmen istiyoruz. Bakıcı değil, öğretmen istiyoruz.
Veliler uygulamayla kadınların eve hapsedileceği görüşünde.
Daha fazla kadın çalışsın, üretsin, ekonomiye katkı sağlasın. Yani Başbakanımızın da dediği gibi kadına pozitif ayrımcılık istiyoruz.
Çalışan anne ve babalar kolejlere mahkum olmak istemediklerini belirtti.
Çocuklarımızın bilimsel ve eşit eğitim almasını istiyoruz. Bu sorumluluğu devletimizden bekliyoruz.
Öğrenciler de Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer'e etüt okullarına dokunma mesajı verdi.
Okuluma dokunma, okuluma dokunma. Etütlü okullar kapatılamaz. Etütlü okullar kapatılamaz.
Çalışan anneler mesai saatlerinde çocuklarını nereye bırakacakları konusunda endişeli.
İşe gittiğim zaman çocuğumu güvenli bir yerde bırakabiliyorum. Şimdi ne olacak hiç bilmiyorum. İşteyken çocuğum ne olacak, nereye gidecek, kim bakacak belli değil.
Babam ve annem işteyken ben boş boş evde oturmak istemiyorum.
Ve okulumuzu teslim etmeyeceğiz. Ve özel okulların kucağına gelmek istemiyoruz, oyuna düşmek istemiyoruz.
Okulumu seviyorum. Akşama kadar da olsa etütlerde daha fazla çalışma imkanı buluyorum.
Her şey olduğu gibi bunu da elimizden alıyorlar ama biz buna izin vermeyeceğiz.
Etütlü okullar 15 yıldır kolejlere alternatif olarak çalışan anne ve babaların çocuklarına tam gün hizmet veriyor.
Bakıcı değil, öğretmen istiyoruz. Bakıcı.